Amcam bunlar kaç yaşında?
Limon.
Günaydın arkadaşlar herkese.
2 yaşında.
2 yaşında.
Bugün köyümüze Allah nasip ederse fidanlar dikeceğiz, ağaçlar dikeceğiz.
Bu 7 veren bir
Burada kumkat var. Burada portakal.
Meyvanın her çeşidi var.
Bunlar kaç para amca?
Saksılar.
Yani tüplü de olabilir bana. Varsa söyle.
Limon var tüplü.
Kumkat da var mı?
Var.
Kumkatlar burada.
Tüp ne kadar?
Allah'ım şu ağaçların güzelliğine bak ya.
Ne kadar?
O da.
350 olur.
Var iki tane limon var değil mi?
Dalda.
Dalda mı?
Hı hı.
Ha, dalındaymış.
Evet, dalında.
Dalında mıymış?
Tüpten.
Peki bunlar o 2 yaşında, bunlar kaç yaşında?
Aynı onlar hep ya.
Bu da mı 2 yaşında?
Evet. Kapata saksıda. 300 lira.
Bunu böyle alacaksın üstüne hazırlayalım, tamam mı?
Çıkarıyorum.
Bayındır kasabına doğru geldik.
Her hafta buranın abonesisiniz abi.
Buyur abi.
Yani altını almıştık, bunu sucuk alacağız ya bu sefer.
Köyde sucuk ekmek yapmayı planladık. Bu hafta ustalarımız var. Köydeki alanları çevreleyecekler.
Abi biz sadece sucuk istiyoruz ya.
Onlara sucuk ekmek yapalım dedik.
Yarımlardan versen.
Kaç tane sucuk?
Geçen bir tane almıştık buradan. Bir tane duruyor. Bir tane duruyor.
Bu bir tanesi 340 lira, 136 lira.
Sucukları aldık. Şimdi köy marketine doğru ilerleyelim. Daha doğrusu köy marketi değil de şu an Bayındır merkezin marketi. Daha köye giriş yapmadık. Buradan da ekmeklerimizi alalım diyoruz. Kaç ekmek alalım? Normal ekmek alalım mı?
Koltuk poşete koyarız ya. Bir tane sıcak mı?
Burada baklavasına kadar satılıyor.
Başka bunun içine sonra soğan istiyor musunuz?
Ne için?
Közlersiniz. İstiyor musunuz?
Yo, istemiyoruz.
İstemiyorsunuz.
Hı. Kolay gelsin.
Buyurun, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kola alıyorsun değil mi?
Su da alalım abi.
Bir de büyükler
200 olması lazım. Değil mi Sümeyye?
Tamam.
200 değil mi?
bir büyük
250.
250 200.
250. Aynen abi.
Şunları top kes alsana istersen.
Burası 241 yaptı.
İkinci ayranı okutun mu ablacığım? Evet, okutmadım.
Evet okudum.
Heh, tamam.
İki tane
Siz bir kötü var daha tutmuyorsun.
Ha, çıkış yaptık. Aldınız mı Uğur her şey? Kolası filan.
Biraz ses görün. Gel geç karşıya geç.
Malzemelerimizi aldık. Aracımıza doğru, doğru ilerliyoruz. Doğulu. Bahadır abi. Burada. Burada kanter içinde kalır ama evde maşallah. Uğur şuradan şunu getir desem adımını atmaz. O yüzden burada ben dinleniyorum, sen çalışıyorsun Uğur.
Evde de sen dinleniyorsun.
Beni kötü tanıtıyorsun şu an Uğur.
Yok mu? Ne alakası var?
Azıcık kötü. Artık abla limonların bizden.
Aynen.
<laughs>
Bir tane ağacım var, bir tane limonum var.
Niye olacak Uğur?
Olsun. Seneye sizden yiyeceğiz limonları.
Evet.
Limonu almayacağız.
Aynen buradan kova <laughs> kasa kasa
Kova kova götüreceğiz, yiyeceğiz.
Hayır hayır, ağaçtan değil.
<laughs> toplayacağız.
Poşet çıkart. Hazırsan al gel.
Haydi bismillah.
Aha dağıldı işte.
Allah. <laughs>
Ama bu
Evet, Dilek
Dilek ablayı
sallanıyor.
abla <laughs> Dilek abla durmuyordu.
TLC'ye götür. Son toplayıcılar. <laughs>
Yok abla bir şey olmaz. Sadece düşersin. <laughs> Ağaçtaki zeytinleri toplayacak Dilek abla. Çınar.
Yüzük aldı Dilek ablanın şunlarda alması lazım.
Evet.
Oh.
Bir şey olmaz abla, topla. Topla.
Topladım vallahi.
Şeye güvenebilirsin.
Şuna mı?
Aha. <laughs>
Evet. Benim hanım el alemin zeytini topluyor.
Abla sen düşersin.
Hayır, el alemin değil, bizim Bahadır abi.
Nasıl? Nerede bizim?
<laughs> Videodayız şu an.
Videoda bizim.
Evet.
O zaman bizimmiş onlar, özür diliyorum.
Tabii.
Sınırlarımızın dışında.
Koyabiliyoruz değil mi artık? Koyalım mı?
Evet tamamdır.
Törenlerle.
Artık tamam.
Haydi bismillah.
Aşıya kadar döndük.
Aşıyı görüyor musun?
Duası var mı bunun?
Tezek.
Fatiha.
Yok, hani böyle <laughs> kurban keserken duası var ya.
Tezek. Ben koymuyorum. Bunun duası yok. İnşallah elimiz uğurlu gelir. İyi gelir. Kumkatlarım çıkar, toplarız.
Uğur Bey, o döktüğünüz nedir
Uğurlu uğurlu gelecek.
Biraz
acaba? Detay ver, avucunuzu yuvarladınız böyle.
inek bok.
Doğa bu.
<laughs> Detay verir misiniz?
Tezek. Halk arasında tezek diyoruz ama yani bildiğimiz şehirde bok.
Uğur sen sanki şey mi böyle Nusret gibi böyle
<laughs> İnek boku. Nusret gibi şöyle.
Tabii tabii. <laughs> Salt bir yapıyoruz.
sert biraz.
Evet. Yani böyle.
Şurada ineklerimiz de bize bakarak geçiyorlar.
Gördüğünüz gibi.
Hülya Hanım bir cam suyu doldurup verir misiniz ya? Bir kaba.
Can suyu.
Evet. Üstünde kum katta var. Dur dur.
Benim bir fotoğraf alacağız ya.
Evet, evet. Şu anda can suyunu veriyoruz.
Ha? Evet.
Boğuldu, boğuldu.
Uğur biliyor bu işi ya.
Ağaç çözümü biliyor ya. <laughs>
Ve dua diyormuş.
Allah'ım.
Kum katlarımız büyük büyük olsun.
Sen bize bu ağaçtan bol bol kumkat ver ya Rabbim.
Bu ağaçtan var.
Uğur mübarek bir insan.
Bundan.
Uğur'un eli iyi gelir. Amin. Besmele çektin mi?
Çok amin. Evet.
Evet.
Senin diğer ağaçlar tuttu mu?
Evet.
İşte kiminin eli geliyor, kiminin eli gelmiyor.
O yüzden sen elleme.
<laughs>
Aşk olsun.
Evet. O yüzden hiç elini değdirtmiyoruz.
Evet. Sen elleme ama. Setini de yapalım.
Evet.
Solucana bak bak. Dilek ablamın kendine özgü spesiyel ne salatasıydı?
Yumurta salatası.
Yumurta salatası. Çok harika oluyor abla. Ben çok beğeniyorum.
Değil mi? Çok güzel oluyor. Ben de çok seviyorum.
Aynen. Köyümüzün dağınıklığına bakmayın. Köydeki evler böyle olur yani. Kusura bakmayın. <laughs>
Ya hiç de komik.
Bas.
Aşılı yerleri varmış. Aşılı.
Evet. Köyde maraba tuttuk bir tane.
Çalıştırıyoruz. Irgat.
<laughs> Maraba tuttuk şey yapsın diye.
Karın tokluğuna çalışıyor burada.
Birazdan kahvaltı yapacak. Onun karşılığında abi ben yaparım, abi ben yaparım dedi.
Suriyeli galiba.
<laughs> Evet. Bu ne? Diktiğimiz.
Bu bizim kumkat. Üstünde yeni kumkatlar da var. Kumkat ve limon. Allah nasip ederse zamanla daha fazla olacak.
Görebilir misin bakalım?
Bu naylonu niye toplamıyor? Naylon kesilmiyor mu?
Ölçü alıyor şu anda. <laughs> Bunları montajda atarsın.
Bak şurada aşısı şurada.
<laughs>
Montaj falan yok. Direkt atıyorum Bahri abi.
Direkt atıyorsun. <laughs> Evet.
Mesela ara ara şey yapabilirsin abi. Duraklatabilirsin.
Tamam. Sonra görüşürüz o zaman.
Böyle sofra. Nerede gördünüz Uğur?
Yok kahvaltısı.
Köy kahvaltısı. Ama lüks bir kahvaltı bence köye göre.
Haklısın. Haklısın.
Dilek ablamın meşhur salatası çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederiz.
Yemekte video çek.
Şurada. Evet. Burada Dilek abla topladı da zehirli midir değil midir çok bilgimiz olmadığı için bilemiyoruz. Dilek abla bunları bilen kişilere <laughs> gösterecek. Çok fazla bu çeşit mantar var burada. Havanın güzelliği, şansımıza da bugün hava çok güzel. Buldun mu abla? Çok fazla burada bu çeşit mantar var.
Mantar aynen ama bu sanki farklı gibi bak, değil mi?
Aynen.
O evet bak bu kahverengi hani onun gibi değil.
Biraz daha açık. Aynen.
Alalım bakalım. Göstereceğiz.
Kamyonla malzemelerimizi götürüyoruz şu an. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bu ortam farklı bir ortam. Bu sevgi farklı bir sevgi. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Herkes sevmek zorunda da değil ama biz seviyoruz. Biz huzur buluyoruz bu ortamda. Kafa dengi insanlar da oldu mu ayrı bir güzel oluyor. Edi ile Büdü çaylarını aldı. Ufak bir gezintiye çıkıyor. Şu an bayağı zeytin toplamaya gelen insanlar var.
Köy bayağı kalabalık.
Aynen. Şu an bir onları ziyaret edelim bir bakalım. Geçerken gördük bayağı insan burada toplu bir şekilde gelmişler. Zeytin topluyorlar. Belli ki birileriyle anlaşıyorlar. Çünkü otobüslerle geldiler. Aha. Bu da şey.
Bu hafta daha bir yoğun sanki, değil mi?
Evet evet.
Hı.
Yağmurlar da vardı ya.
Evet. Yarı yarıya toplansın diye.
Bizim gibi yine bir Bucalı Bayındır sevdalısı ablamız. Abimizle birlikte bahçelerindeki zeytinleri toplamışlar. Ama onlar bizden daha çalışkanlar. Çok veriyor mu abla zeytin? Yarı yarıya anlaşıyorsunuz değil mi?
Yok yok.
Hayır kendine.
Tamamı bizim.
Sıkma olduğu zaman ekstra.
%8 alıyorlar. 100 kiloda 8 kilo.
İyi.
Ona bir 10 kilo bir kilo veriyorlar.
10 kiloya 1 kilo yağ veriyorlar.
Biz gördük geçerken sizi de abla dedi bir uğrayalım dedi yanlarına.
Kanalın tabii uğrayın. Ben de şeyim, çok sosyal bir bayanım ben de.
Evet, takip edersin ablam.
Bayağı YouTube'larda takip ediyoruz biz de.
Hı hı.
Bizde YouTube'larımız var. Şey bir tane daha var. Şurada YouTuber var.
Hı. Biz de hobi amaçlı zaten
Ha bak.
Emek.
yapıyoruz. Hani maksat böyle anı biriktirelim kalsın.
Ana doğru. Çok güzel bir şey.
Sevdiklerimiz, çocuklarımız zamanla bilsinler bu köyü.
Doğru ablacığım. Yani bizler gelelim çoğalalım burada yani.
Evet.
Evet.
Çok fazla Bucalı var. Hani baktığımızda yeni yapan ev insanların hepsi Buca'dan gelme, Karşıyaka'dan gelme.
Evet. Evet.
Evet.
O taraftan çok fazla.
Karşıyaka, Buca o taraflarda. Ama ilk şeyim benim yani ilk alanlardan benim.
Maşallah
Aynen.
2019'da ben keşfettim.
2019'da.
İlk İzmirliyim yani.
Hmm.
<laughs> Onu söyleyecektim.
<laughs> Ne güzel.
İlk İzmir.
Hmm.
Beldemizi nasıl buldunuz internetten diyor ya şeyde eyvah eyvah.
Evet, evet.
Ben de bunu şeyden Markat Plece var ya, Markat Plece'den. Ya dedim şaka mı yapıyorlar bunlar, hem gerçek tapu hem dedim bedava.
Evet.
Benim
Bedava.
Aynen.
bak inanın benim kredi kartı limitim o kadardı.
<laughs> Bak görüyor musun?
İnanır mısınız? Kredi kartı limitim dedim dalga mı geçiyorlar? Eşime dedim gel bir hafta sonra, eşim çalışıyor.
Tamam.
Bir hafta sonra oradan sonra inandım.
Ama şimdi alabiliyorsan abla.
Ha, bekle 800 lira istiyorlar.
<laughs> Şu an çok şey
Oo.
Kız 15 bin lira şey gibi diyorum kredi kartı limiti.
uçtu buralar. Tabii.
Aynen.
Geçenlerde biz satışa koyduk.
Benim 47 lira kredi <laughs> kartı limiti.
Aynen. Nereye satışa koydunuz?
Burayı evi satışa koyduk işte bir ara.
Hı hı.
Evi satışa koydum. O da iddia üzerine.
720 lira verdiler.
Ha, kaç parayı?
İyi, güzel.
725 lira bak 15 liraya aldım.
720 lira verdiler.
Abu.
725 abimle iddiaya girdik. Abim dedi ki vermezler.
Ha.
15 liraya aldım ya şimdi.
Ha.
Vermezler dedi. Verecekler mi iddiaya girişelim dedim.
Tamam.
Ondan sonra adam valla Karşıyaka'dan bir yerden ağaç masif ürünleri
Nasıl ürünler etmiş?
Tamam.
şey yapacakmış burasını atölye olarak.
Hı.
Hmm.
725 lira. Abime gittim dedim bu da sana kapak olsun.
Vermedim. Ha, vermedin ama değil mi?
Sonra vazgeçti.
Sonra var kaldırdım.
Tamam. Tamam bence de.
<laughs> Kaç metrekare aşağıdaki?
209 metrekare.
İyi.
Ay maşallah iyi.
Burası 860.
Şimdi
Orası 1075.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah.
sen <laughs> tam buralı olmuşsun abla.
Doğru vallahi abi.
Sen tam buralı olmuşsun.
Muhtarlığa adayını da koy.
Çamlıca'da da 7 dönüm.
<laughs> O
O babamdan
Ay maşallah.
ne güzel.
kaldı. Benim babam Almanya'dan emekli.
Hmm.
Heh.
Evet, şimdiki durağımız farklı bir arsamız. Burada köylü ablalarımız zeytinlerini topluyor.
Videoyu.
Zeytin hasadı zamanı. Şurada çırpıcı, elektronik çırpıcıyla zeytinlerini çırpıyorlar. Nasıl, kolay mı zor mu abla? İşiniz zor değil mi?
Sabah erken akşam 5'e kadar.
Şey, yer sizin mi yoksa anlaşmalı mı bir yerle?
Anlaşmalı.
He.
Yarıya.
Yarı yarıya anladım. Burada abla da yerde dökülenleri topluyor. Meşakkatli bir iş.
Burada anlaşmalı bir şekilde geliyorlar. Köylülerin zeytinlerini topluyorlar. Yaklaşık bildiğim kadarıyla %20'sini alıyorlar. Köy şu an çok kalabalık. Zeytin toplayan insanlar çok fazla şu an. Şanslarına hava bugün çok güzel. Köyde çok kalabalık. Herkes kendi bölgesini, arsasını, tarlasını, zeytinlerini topluyor. Hiçbir zeytin ziyan olmuyor. Yerdeki zeytinler de toplanıyor. Akşam yemeğimizi hazırlıyoruz. Sucuk ekmek, domates, soğan, biraz da maydanoz koyacağız. Hazırlayalım. Köyü dolandık, yorulduk.
İki araba vardı.
Bugünlük köy vlogumuz bu kadardı.
Arkasındaki geri alıp onun yoluna doğru girdi.
Diğer hafta görüşmek üzere. Selametle kalın, hoşça kalın.